Onları diyor diyorum ben sana dayı. Anlamıyorsun sen. Hortum ya. Hortum sana vur kolunu kim olacak? Ya buna makineye uğraşmadan alan diyor. Alan diyor. Bak bak. Hatta ben geldim bak.
2025 sezonu tanelik biçimlerimiz, mısır biçimlerimiz hala devam ediyor. Mas 59K gördüğünüz gibi verimler şu anlık normal düzeyde. Biçer 50-70. Şu anda biçime devam ediyoruz. Biraz yukarıdan bitiyor. Damlamalarını toplayamadık. Kanala abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Toplam burası bu biçtiğimiz tarla 7-8 dekar büyüklüğünde, yani 7000-8000 metre civarında. Yanımızda da havalimanı var. Şöyle uçaklar geçiyor. F-16'lar. Yani ovadayız arkadaşlar bugün. Tanelik mısır biçimlerimiz bugün bitiyor. Bununla beraber. Seneye tekrar ekeriz inşallah. Ama büyük ihtimal masa ekmem. Pioneer veya da kalp ekmeyi düşünüyorum. Uçak sesi rahatsız edebilir, kusura bakmayın. Şöyle size de çekmek istedim. Daha şimdi girdi biçer. Yastık başlarını açıyor. Arkasında hiçbir dökme yapmıyor. Elinde şöyle şey var demek. Nem oranları da 16 çıktı. 16 nem 75 protein çıktı mısırlarımızda. Bilmiyorum yani iyi bir veri mi artık yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi biçer diğer tarafa gitti. Biz de kamyonun yanına gidelim. Kamyonu alıyoruz burayı. Biraz ovada olduğu için yol uzak. Traktörle taşıması zor olacak, o yüzden dolayı. Şöyle size mısırı göstereyim. Arkasına dökme yapmıyor. Tamamen çiğliyor. Mısırlarımız bu şekilde. Bugün ayın Kasım'ın 17'si. Şuna bakar mısınız? Kasım 17'de. Biçime devam. Soğuk vurdu sonradan mısırları da. Daha iyi oldu. Soğuk vurdu. Mısırlar suyunu koyardı. Nem oranları depoya atınca biraz sıkıntı yapıyor. İlk ektiğimiz sene çok sıkıntı yaşadık. İçeri geri geliyor herhalde. Açamadı orayı. Geri açayım.
İlk ektiğim sene mısır arkadaşlar böyle ilk defa biçiyorduk. Daha önce hiç ekmemiştik bu taneliği. Biçtik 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 depoya yığdık üst üste. Onun da nemini memini hiç ölçtürmeyi bilmiyorduk o zamanlar. Bir koyduk, kızmış. Ateş gibi olmuş. Sonradan traktör, Allah'tan depo büyüktü. Traktörle yaydık ve şeyde çoktu hayvan o zaman. Hayvanları yedirmiştik ve bitirmiştik o mısırı çürütmeden. Yani biraz daha eğlensek mısır çürüyebilirdi. Bakalım arkadaşlar, bir kamyonu dolduracak mıyız buradan? Mısır verimler bu sene biraz zayıf. Ama yine de yapacak bir şey yok. Mısır çok boylanmadı buralar. Damlamayla sulandı. Hatta damlamanın da bir kısmını toplayamadım, içinde kaldı. Toplar mıyız toplamaz mıyız emin değilim. Mısırını da biçmeyeceğim. Tarlaya gübre olsun süreceğim böyle direkt. Gübre olmasa da <laughs> ihtiyacı var tarlaya. İçeride damlama mı takıldı, ne yaptı? Geçer 2015 50-70 arkadaşlar. Baya büyük duruyor bu da. Küçük değil yani. Mısırlar bu şekilde. Biraz damlama takılmış. Seneye belki burada yulaf artı sılaj da ekebilirim arkadaşlar. Belli değil. Yulaf ekmeği de düşünüyorum biraz. Buralar da güzel oluyor çünkü.
Yastık başı olduğu için biçer biraz zıplıyor. Onu görebiliyorum. Bunu sürerken falan da video gelir arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Biraz sürümü zor olacak gibi çünkü sap yerde daha. Mısırımız bu şekilde arkadaşlar. Kamyonumuz bu durumda. Birazdan dolar burayla beraber diye umut ediyoruz. Şurada var biçecek yer 50 dakika kadar. 50.000 metre. Verimler ilk ektiğimiz seneler gibi değil. Büyük ihtimal tohumdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi kamyonun tepesine çıktık şöyle. İçeride yastık başlarını açamadı. Bizim tarlaların kötü özelliği de bu, hep parça parça olduğu için biraz uğraştırıyor.